Adana'dan herkese merhaba arkadaşlar. Herkesin işi gücü rast gitsin. Bana telefonlar geliyor bazı yerlerden. Birisi beni aradı. Bana dedi ki Halis Serbest'in de kafasına sıkacağım zaten dedi. İyi kardeş, yapacaksın mı? Tarif ederim. Adam Kozan'da yaşıyor. Yerini söyleriz, gidersin. Bulursun. Yapmak istediğiniz ne varsa adama yaparsınız. Halis Serbest için bana soru sormayın. Halis Serbest Kozan'da yaşıyor. Halis Serbest'in yeri yurdu Kozan'da. Adamı öldürürüm, asarım, keserim diyeceğinize yapmak istediğiniz gidin, varsa bir hesabınız bu kişiyle gidin görün. Beni bunun için aramayın. Bergenciler gene rahat durmamış. Bana mesaj yazmışlar. Ne yazmışlar onu size okuyayım. Instagram'dan bana ulaşmış bir tanesi. Bir değil birkaç tanesi. Yalnız hepsinin bir ortak özelliği var. Yazıyı yazıyor. Ondan sonra yok olup gidiyorlar. Ne resim kalıyor ne bir şey kalıyor. Belgin fanları diye bir yer açmışlar. Deniz diye birisi bana mesaj atmış. HBS diye birisi bana mesaj atmış. Vesaire vesaire. Biz iyi niyetle sorulan her soruya cevap veriyoruz. Onun haricinde bize küfür, hakaret edenler var burada. Onlara da gerekli işlemleri yaptırıyoruz. Bakın ne olmuş. Deniz demiş ki den.is 1521 Instagram'dan bana yazmış. Ölmüş kadının arkasından iftira atmakla çok büyük bir hata yaptın. Aşağılık şerefsiz köpek. Bekle, sıra sana da gelecek. Orospu çocuğu, gebereceksin demiş. Ben de cevap vermişim. Kim gelip öldürmez namussuzdur demişim. Sahte hesap çocukları demişiz. Arkadaşlar beni tehdit etmeyin. Yapacağınız bir şey varsa, benimle ilgili bir sorunuz varsa söyleyin. Ben yerimi söyleyeyim, gelin. Benimle ilgili bir şeyiniz varsa bana direkt gelebilirsiniz. Telefon açıp beni tehdit etmeyin veya Instagram yoluyla veya Messenger yoluyla bana mesaj atmayın. Ben ne yapıyorum biliyor musunuz? Bu gelen mesajlara cevap verdikten sonra sayfayı kopyalıyorum. Hiç uğraşmıyorum. Direkt Cimer'e. Cimer'den bu mesajları yolluyorum. Ondan sonra Cimer gerekli yerlere sevk ediyor ve süreç başlıyor. Bu kişilerin IP numaralarından vesaire, telefon numaralarından her şeyleri bulunuyor. Siber suçlar bunları çözüyor. Sonra bana tekrar ulaşıyorlar. Biz ettik sen etme. Küfür ederken kabadayıydın. Beni öldürecektiniz. Beni vuracaktınız. Birisi yazmış. Seni gelir evinden alırız. Yarrağımı alırsın. Birini gelip evinden alabiliyor olman için senin çok donanımlı birisi olman lazım. Senin her gün orayı gözetliyor olman lazım. Ben açık seçik cevabımı veririm. Sen beni yarrağımı evden alırsın.